Demir Hayatlar Turnuvası başladı. Ha!
Selam. Bugün senin için masaya yatırdığımız konu Demir Hayatlar eFootball Turnuvası.
Evet, oldukça heyecanlı bir turnuva oldu.
Aynen. Elimizdeki kaynakta da e, turnuvanın başından sonuna tüm detaylar var. Kimler öne çıkmış, kimler sürpriz yapmış ve tabii en önemlisi şampiyon kim olmuş.
Bizim amacımız da bu özeti biraz daha deşmek, değil mi? Öne çıkan anlar, belki kritik stratejiler.
Kesinlikle. O en can alıcı noktaları senin için ayrıştıracağız. Şimdi kaynak diyor ki turnuva başlar başlamaz bazı iddialı isimler vardı. İşte Yusuf Q seksen üç seksen beş, Rüzgar Çevik, T R Gamer gibi.
Tabii bunlar bilinen isimler ama e-sporda hani o günkü form çok önemli. Sadece isim yetmiyor.
Çok doğru. Bakalım çeyrek finallerde işler nasıl kızışmış, oradan başlayalım istersen.
Olur, çeyrek finallerde tansiyon yükselmiş gerçekten. Kaynakta mesela Yusuf'un Rüzgar Çevik'i yendiği maçtan bahsediliyor. Tek golle bir sıfır bitmiş.
O bayağı çekişmeli geçmiş demek ki.
Evet, skor onu gösteriyor. Diğer tarafta T R Gamer, Caner'i üç bir ile geçmiş. Biraz daha rahat sanki.
Anladım.
Keremze var bir de. O da Y T Z R ile bayağı zorlu bir maç yapmış ama üç iki kazanmayı bilmiş.
Tamamdır.
Ama sanırım en ilginç olay Amid'in maçında yaşanmış.
Aynen öyle. İşte orası biraz garip. Amit, Y K S kırk üç karşısında üç bir gerideymiş.
Evet.
Ama rakibi oyundan çekilince Amit hükmen üç sıfır kazanıp yarı finale kalıyor.
Vay be, yani üç bir mağlupken bir anda tur atlıyor. Bu hem şanslı bir durum.
Hem şanslı hem de belki e, bir sonraki tur için beklenmedik bir durum yaratmıştır Amit adına. Yani o havayla yarı finale çıkmak ilginç.
İşte o hükmen galibiyet sonrası yarı finaller daha da e, dikkat çekici hale geliyor.
Kesinlikle.
Bir tarafta Keremze var, kaynakta Kremjader Team olarak da geçiyor ismi.
Evet, aynı oyuncu. Çeyrek finalde zorlanan Keremze bu kez Yusuf'u bayağı rahat üç sıfırlık net bir skorla geçiyor ve adını finale yazdırıyor.
Gayet temiz bir galibiyet.
Ama diğer yarı final, işte orada işler çığırından çıkıyor. T R Gamer'la Amit karşılaşıyor ve skor
Skor inanılmaz on iki sıfır.
on iki sıfır. Yani bu sadece farklı bir galibiyet değil, bu resmen
Tam bir hezimet diyebiliriz Amit için, gövde gösterisi T R Gamer adına.
gerçekten de bu on iki sıfırlık skorun üzerinde biraz durmak lazım, değil mi? Bu ne anlama geliyor sence?
Yani bu sadece T R Gamer'ın o günkü formunun ne kadar yüksek olduğunu göstermiyor. Aynı zamanda rakibi üzerinde nasıl e, ezici bir taktiksel ve psikolojik üstünlük kurduğunu da gösteriyor.
Evet.
Kaynakta oyunun detayları yok ama bu kadar farklı bir skor genelde hani oyunun her alanında savunma, orta saha, hücum tam bir hakimiyetle mümkün olur.
Belki de Amit o önceki turdaki hükmen galibiyetin rehavetine kapıldığı ya da
Olabilir. Ya da T R Gamer'ın o agresif oyununa hiç hazırlıklı değildi belki.
Ne olursa olsun bu sonuç T R Gamer'ı final öncesi böyle mutlak favori yaptı.
Ve Keremze üzerinde de ciddi bir baskı oluşturmuştur kesinlikle.
Şüphesiz.
Ve işte geldik büyük finale. Kaynağın dediği gibi nefes kesen bir mücadele. Turnuvanın en formda iki ismi, T R Gamer ve Keremze.
Evet, final beklendiği gibiydi.
Normal süre bir bir bitiyor, maç uzatmalara gidiyor. Uzatmalarda işler yine değişiyor, Keremze iki bir öne geçiyor.
Tam o an hani birçok kişi belki de tamam Keremze aldı maçı demiştir.
Muhtemelen. Ama işte e-sporun güzelliği bu.
Aynen öyle. T R Gamer iki bir geriye düşmesine rağmen pes etmiyor. Kaynak T R Gamer'ın müthiş bir geri dönüş yaptığını söylüyor.
Nasıl bitiyor maç?
Maçı üç iki kazanıyor ve şampiyon oluyor. Bu geri dönüş yani sadece skoru değil, T R Gamer'ın o mental gücünü, baskı altında nasıl oynayabildiğini de gösteriyor bence.
O on iki sıfırlık galibiyet kadar bu geri dönüşte şampiyonluğu perçinledi diyebiliriz.
Kesinlikle çok hak edilmiş bir şampiyonluk.
Yani şampiyon T R Gamer ama turnuvanın tek sonucu bu değil sanırım. Başka gelişmeler de var.
Tabii önemli bir detay daha var. Bu sonuçlarla birlikte şampiyon T R Gamer, finalist Keremze ve yarı finalistlerden Yusuf, bu üç oyuncu da performanslarıyla Üyeler Ligi'ne katılma hakkı kazanmışlar.
Evet.
Kaynak bunu belirtiyor.
Aa, bu harika bir haber onlar için. Daha üst seviye bir lig anladığım kadarıyla.
Evet, genelde daha prestijli kabul edilir. Yani turnuva sadece birinciyi değil, genel başarıyı ve istikrarı da ödüllendirmiş oldu. Bu oyuncular için önemli bir adım.
O halde şampiyon Tregamer'i tekrar tebrik edelim. Ve tabii Üyeler Ligi'ne yükselen Keremze ile Yusuf'u da kutlamak lazım.
Kesinlikle. Tüm katılımcılara da teşekkürler tabii mücadeleleri için.
Kaynakta da söylendiği gibi asıl kazanan dostluk ve rekabet ruhuydu belki de.
Güzel bir nokta. Bu turnuva sonuçları bize bir kez daha şunu hatırlattı bence. E-sporda bir bakıyorsun on iki sıfır gibi ezici bir üstünlük var, bir bakıyorsun finalde iki birden üç ikiye dönen bir maç.
İnanılmaz iniş çıkışlar.
Aynen. Bu da bize anlık performansın, o günkü stratejinin ve belki de en önemlisi mental dayanıklılığın ne kadar kritik olduğunu gösteriyor.
Çok doğru.
Şimdi akla şu soru geliyor ister istemez. Bu turnuvadan sonra acaba bir sonraki turnuvada oyuncular stratejilerini nasıl değiştirir? Veya hangi sürpriz isim çıkar, T R Gamer gibi bir geri dönüş yapar ya da Amit gibi farklı bir skorla gündeme gelir?
İşte bu da senin üzerine düşünebileceğin ilginç bir soru aslında. E-spor dünyasında her an her şey olabilir.
Demir Hayatlar Turnuvası başladı. Ha!